Selamlar saygıdeğer aziz insan. Yaşama sanatında bu hafta niyet eylem ilkesi adını verdiğim bir prensip üzerinde durmaya çalışacağız. Sizlerle bu konuda fikir alışverişinde bulunacağız. Fikir alışverişi diyorum. Belki şu anda sizler bana fikir iletemiyor gibi görünüyorsunuz ama her insan farkında olsa da olmasa da bu konuşmayı dinlerken zihninden bir takım fikirler geçiyor, bir takım sentezler yapıyor, bir takım çıkarımlarda bulunuyor. O yüzden insan evrendeki her şeyle farkında olsun veya olmasın bir etkileşim, bir alışveriş içerisindedir diyebiliriz. Shakespeare'in şu sözünü hepimiz bir yerlerden işitmişizdir. Eylemlerimizin atası düşüncelerimizdir. O halde soralım, düşüncelerimizin kaynağı nedir? İşte niyet, niyet dediğimiz şey buradan ortaya çıkıyor. Niyetin önemi ilk dönemlerden beri fark edilmiştir ki niyet üzerinde aslında çokça e, yazan, çizen insanlar vardır. Niyet okuması yapmaya çalışanlar vardır. İslam düşüncesinde de kavramın hemen şu hadise istinaden önemi fark edilmiştir. Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselamın ameller niyetlere göredir şeklinde bilinen meşhur e, sahih kaynaklarda yer alan bir hadisi vardır. Hadis son derece geçmişteki alimlerimizin de dikkatini çekmiştir ki bütün hadis kitaplarımız, birçok hadis kitabı, seçme hadis kitapları özellikle bu hadisi başına alarak, hadis kitaplarının başına bu hadisi alarak bu hadisle kitaba başlarlar. Ameller niyetlere göredir. İnnemel a'malu bin niyat hadisi. O halde amel ve niyet arasındaki, niyet ve eylem arasındaki ilişkiyi bir tohum ve filiz örneğine benzetebiliriz. Yani insan aslında insanı bir gelişen, büyüyen bir organizma gibi düşünelim. Bu organizmadan meydana çıkan bütün filizlenen şeyler aslında insanın içine atılan, çevresinden, ailesinden, toplumundan almış olduğu tohum niyetlerinin uygun zaman ve zemin bulduğu zaman açılması, kiminin budanması, kiminin farklı sonuçlara evrilerek evrilme süreci diyebiliriz. Tabii günümüzde çokça hayatlarımızı, e, konforumuzu bozan bir kavram var. E, tohumun bozulması kavramı. Hani G D O'lu ürünü hepimiz biliyoruz. Genetiği değiştirilmiş tohumdan bahsediyoruz. Genetiği değiştirilmiş tohumlar olduğu gibi genetiği değiştirilmiş niyetler de var. Niyet bozuk olduğu zaman bir müddet sonra, nasıl ki G D O'lu ürünler bir müddet sonra insan sağlığını tehdit eder duruma geliyor. Hücrelerimizi bozuyor. Daha kötü hastalıklara neden oluyor. Doğayı bozmamızın karşılığı bize yine doğa tarafından ödettiriliyor ise Aynen bunun gibi niyetler bozuk olduğu zaman da eylemler de bozuk oluyor. O yüzden tasavvuf psikolojisinde yaklaşık on iki asırdır bu niyet ve eylem ilkesi üzerinde son derece e, yoğunlukla derinlemesine durulmuştur. Bir yönüyle tasavvuf psikolojisi insanın niyetlerini, niyet ayarını yapabilme süreci, bu konuda farkındalık ve ustalık, bir e, bu süreci yönetebilme e, farkındalığı da diyebiliriz. Şimdi ameller niyetlere göredir. Hadisin devamına baktığınız zaman buradaki e, amel ifadesi aslında sadece dini bir ameli, bir ibadeti ifade etmez. Bir insanın yaşam sürecindeki bütün eylemlerini, bütün ürettiği şeyleri her ne olursa olsun, insanın inancı ne olursa olsun yaptığı her türlü faaliyeti ifade eder. Çünkü hadisin devamında şundan bahseder. Fehicretuhu ila ma hacera ileyh. Ya hadisin orijinal metnini okuyarak vereceğim çünkü yapacak yapacağım izah bununla bağlantılı bir şey olacak. Herkesin yolculuğu, ki yaşamı bir yolculuk serüvenine benzetiyor Hazreti Peygamber. Herkesin yolculuğu aslında niyetlendiği şeye göredir. Her kim de neye niyetlenirse o şeye ulaşır. Buradan şunu anlıyoruz. Demek ki evren aslında bizim bu tohum diye tohuma benzettiğimiz, tohum metaforuyla anlattığımız niyetlerimiz bizim kendimize, doğaya, evrene, dünyaya, aleme, kainata ektiğimiz birer tohum. Evren bizi yargılamıyor, dünya bizi yargılamıyor. Sadece bu tohumları biz ne tohumu ekersek, iyi tohum ekersek iyi tohumun sonuçlarıyla karşılaşıyoruz. Kötü tohum ekersek yine kendi yaptığımız, kendi kötü yaptığımız tohumlarla yüzleşiyoruz. Bu yönüyle dünyanın bizi yargılamadığını söyleyebiliriz. Alem sadece bizim niyetlerimizi kaydeder, bizi yargılamaz. Bir süre sonra bu kimisi bir senede ortaya çıkabilir, kimisi on senede ortaya çıkabilir ama bizim niyet tohumlarımızı eninde sonunda ortaya çıkartır. Bu yönüyle tasavvuf psikolojisi aslında niyetlerimizi kontrol etme, öz denetim yapabilmek için bir kavram üzerinde duracaktır. O da tasavvuf psikolojisinde sürekli bahsedilen nefis muhasebesi denilen husustur. Aslında nefis muhasebesi insanın niyetlerini kontrol edebilme, niyetlerini gözden geçirme sürecidir. Hazreti Mevlana insanın bu niyetlerini kontrol etme sürecini dokuz asır önce bakın şu kavramlarla ifade eder. İnsan aslında bir tarla gibi her gün zihnini, zihnindeki niyetleri kontrol etmelidir. Filizlenen her bir yabani otu tarladayken hemen başlangıç kısmında temizlediğimiz gibi Kötü niyetlerimizi de başlangıç kısmında daha fazla güçlenmeden, çünkü yabani otların şöyle bir özelliği var. Bir müddet sonra bütün tarlayı ele geçirirler. Üretmek istediğiniz, tüket, üretmek istediğiniz iyi ürünleri orada üretemezsiniz. Onların toprağın mineralini çekerler. Aynen bunun gibi kötü niyetler de insanın yaşam enerjisini, iyi duygularını, olumlu duygularını çeker. İnsanı bu defa olumsuz tarafa, insanlarla kavga edeceği daha kötü taraflara doğru çeker. Bu yönüyle insanın yaşam enerjisini tüketir. Niyetle bağlantılı olan iki kavram daha var. Bunlara insanın yaşam sürecini şekillendiren üçlü diyebiliriz. Klasik dönemdeki ifadesiyle niyet, eylem, niyet, amel, hal. Günümüzdeki kullanılan karşılığıyla söyleyecek olursak her bir niyet bir eylemi, bir ameli doğurur. Her bir amelden de bir hal, bir duygu ortaya çıkar. Yani niyet, eylem ve duygu arasında üçlü bir ilişki vardır. Her bir niyet bir eylemi doğurur. Her bir eylemden bir hal ortaya çıkar. Tasavvuf psikolojisindeki karşılığıyla hal diyoruz. Günümüzdeki kullandığımız karşılığıyla bunu duyguyla da ifade edebiliriz. İngilizce'deki e, kavramla söyleyecek olursak hani motion ile emotion arasında çok yakın bir bağlantı var. Motion hareket demektir. Emotion da onun ürettiği bir duygu var. Her bir hareketin, her bir eylemin ürettiği aynı zamanda bir duygudan da bahsedebiliriz. Bizim geleneğimizdeki hani harekette bereket vardır ifadesi ki Arapçadaki yazılımı da hareket ve bereketin bir harf değiştirmesiyle meydana gelir. Her hareketinizde o hareketten ortaya çıkan, o eylemden ortaya çıkan bir duygu durumu ortaya çıkar. Yani siz hareketinizi tercih edebilirsiniz, seçebilirsiniz fakat o hareketten ortaya çıkan duyguyu artık kontrol edemezsiniz. O yüzden başlangıç kısmında tercihinizi iyi tarafa yapmak zorundasınız. Hareketinizi eksi tarafa yaparsanız bu defa üretilen, insanda ortaya çıkan duygu da eksi bir değer, eksi bir duygu olacaktır. Burada bir diğer e, konu üzerinde de durmak gerekiyor. E, daha önceki konuşmalarda bahsetmiştik. Evrendeki bir ilke e, bize şunu söyler. E, dualite birliği ayakta tutar. Evrendeki her şey kendi zıttıyla kaimdir. Dolayısıyla zıttıyla kaim olduğu için her şeyin bir iki taraflı yönü vardır. Eylemin de iki taraflı bir yönü var. Bir niyet yönü, bir diğer yönde o eylemi meydana getiren E, o niyetlerimizi ortaya vuran, dışarı vuran söz yönümüz. O yüzden söz ile eylem bir araya gelmezse Mevlana bunları e, bir karı kocaya benzetir adeta. Söz ve eylem nikahını yapmazsanız uygun çocuklarınız olmaz. Dolayısıyla söz ve eylemi de uygun nikahla bir araya getirmeniz lazım. O yüzden bilmek yetmez bir konuda muhakkak o bildiklerinizle eyleme geçmeniz lazım. Burada sadece eylem tarafı da yetersiz olabilir. Eyleminizi destekleyecek bilginizin olması lazım. Her bilgi eylemle yeni bir bilgi kazandıracak size. O size bir yeni duygu kazandıracak ve böylece insan sürekli artmaya devam edecektir. Adeta bu tohumla filizlenme süreci sizi niyetiniz bir eylemi, eyleminiz yeni bir hali ve duyguyu ortaya çıkartarak insanı büyük bir ağaca çevirecektir. Bu ağaç da zamanla meyvelenecek ve diğer insanların kendisinden istifade edebileceği bir varlık ağacına dönüşecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.